İnsan şu iddiadan vazgeçmesi lazım. Ben her şeyi görürüm. Her şey benim gördüğümden ibarettir. Bunun için bize ne lazım? O göremediklerimizi bize gösterecek bir gözlük lazım. Kur'an-ı Kerim tam da burada devreye giriyor. Para varsa başarı görüyoruz. Diploma varsa başarı görüyoruz. Önde koşuyorsa başarı görüyoruz. Dürüstlüğü her zaman başarı görmüyoruz. Kur'an'ın bak dediği yerden bakmazsan kör kalırsın. Birçok şey açıkta kalır, nakıs olur, içinde bir sürü fırtınalar kopar. Kafanda birçok şey yerine oturmamış olur. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bak dediği yerden bakacağız. Yani Kur'an gözlüğüyle bakacağız. Bir kere bir insan şu iddiadan vazgeçmesi lazım. Ben her şeyi görürüm. Her şey benim gördüğümden ibarettir. Bu kibirden mutlak vazgeçmesi lazım. Bununla alakalı şu örnek bana çok yerinde geliyor. Bir gün manzaralı bir yerde oturuyorum. Abimle de beraber. Masanın üstünde abimin gözlüğü var. Ben manzaraya bakarken o masanın üstündeki gözlüğü aldım. Şöyle bir manzaraya baktım. Yaklaşık yirmi küsür yaşlarındayım. yirmi üç yirmi dört yaşındayım. Bu gözlüğü takar takmaz tekrar attım yere. Neden? Çünkü ürktüm biraz. Sebebi, sebebi gördüğüm manzara bir anda değişti. Yani ben bir ağaca baktığımda onu böyle bütün olarak görüyordum. Bir asfalta baktığımda onu dümdüz bir gri olarak görüyordum. Ve herkes böyle görüyor diye düşünüyordum. Fakat o gözlüğü takar takmaz o ağacın yaprakları tek tek ayrıldı, dalları ayrıldı, renkler canlandı. Asfalta bakıyorsun, o taşlar tek tek görünmeye başladı. Yani o detaylarla beraber görünmeye başladı ve bu beni ilk bakışta ürküttü. Neden? Çünkü o güne kadar benim bir algım vardı. Ne? Baktığım vakitte bir şeyi görüyordum ve herkes böyle görüyor zannediyordum. Yani bu işin normaliymiş gibi düşünüyordum. Halbuki o gözlüğü takınca hayır, benim göremediğim nice şeyler varmış, araya bir cam girdi ve onları görünür kıldı. Dolayısıyla biz bazı şeyleri bilemiyoruz, farkına varamıyoruz. Buradan ahireti göremiyoruz. Öldükten sonra ne olacağını göremiyoruz. Kar zarar dengesini doğru algılayamıyoruz. E bunun için bize ne lazım? O göremediklerimizi bize gösterecek bir gözlük lazım. Kur'an-ı Kerim tam da burada devreye giriyor. Hangi göremediğin şey var? Onların sana cevabını hem aklın tatmin olacak şekilde hem de gönlün tatmin olacak şekilde veriyor. Beni kim yarattı? Rabbimiz Celle Celaluhu ben yarattım diyor. Seni Allah yarattı. E nereye gidiyorum? Ahirette doğru gidiyorsun. Niçin buradayım? İmtihan olunuyorsun. Sonraki duraklar ne? E kabir var, mizan var, sırat var, cennet var, cehennem var, değil mi? Cennetin içerisinde sınıflar var, cehennemin içerisinde sınıflar var. Bu kainatta birçok göremediğimiz dengeler var. Dünya boşlukta duruyor falan. Bunlar nasıl oluyor anlamaya çalışıyoruz. Allah Celle Celaluhu sizin göremediğiniz benim meleklerim var buyuruyor. E bunların hepsine iman ettiğin zaman ne oluyor? Kafandaki bütün bu boşluklar dolmuş oluyor. Yani hülasa ne yapacağız? Biz Kur'an'ın gözlüğünü takacağız. Kur'an'ın bak dediği yerden bakacağız. Öyle bakarsak ne olur? Bütün taşlar yerine oturacak. Öyle olmazsa ne olur? Bütün algılarımız yanlışa varır. Bütün sonuçlarımız yanlışa varır. Mesela Kur'an'ın bak dediği yerden bakan insanın başarı algısıyla tamamen Kur'an'ı devre dışı bırakıp Allah'ı devre dışı bırakıp da bakan insanın başarıyı gördüğü yer aynı mıdır acaba? Yani sizin imanlı bir gözle baktığınızda, atıyorum günümüzün en zenginleri, en popüler adamları ne diyelim? Bill Gates diyelim, Zuckerberg diyelim, Zart diyelim, Zurt diyelim. Bu adamlar mı daha akıllı yoksa bizim efendim gece teheccüde kalkan, hal ehli, çocuklarını helal lokmayla yetiştirme derdinde olan Ayşe teyze mi? Yani bu ne kadar belli değil mi? Yani hangi gözle baktığınla alakalı bir şey. Eğer sen bu hayatı buradan ibaret görüyorsan e o zaman akıllı davranan o görürsün. Ama hayır, bu dünyaya bir maksat için geldik. Akıllıca olanı o maksada uygun bu dünyada yaşamak diye bir mantık yürütüp o gözle bakarsan ne oluyor? Benim Ayşe teyzem Zuckerberg'den de Bill Gates'ten de daha akıllı hale gelmiş oluyor. Şimdi meşhur bir hadise vardır. Bunu siz detayıyla beraber okuyun. Ben en özet haliyle ifade edeceğim. Bir Maune hadisesi diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelip ilmiye sınıfından, Ashab-ı Suffe'den olan bir grup öğretici isteniyor. Amir bin Füheyre eşliğinde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetmiş tane okumuş ilim sahibi sahabeyi onlara gönderiyor. Tabii ki bu arada bir sürü süreç işleniyor. Onları siz detayını okurken bakarsınız. Fakat o varacakları yere giderken Bi'r-i Maune kuyularının oraya vardıklarında bir ihanete maruz kalıyorlar ve orada öldürüleceklerini anlıyorlar. E, silahla çıkmamışlar bunlar, ilim insanı hepsi. Ne yapıyorlar? Dolayısıyla birer birer öldürülüyorlar. O karşı tarafta öldürenlerin içerisinde de Cebbar isimli bir zalim var. O zalim de bakıyor bunların başı kim? Onu tespit ediyor. Amir bin Füheyre'ye geçiyor karşısına, bir mızrak darbesiyle onun şehadete yürümesine sebep oluyor. Fakat o mızrak darbesini yedikten sonra son kalan canıyla Amir bin Füheyre Lekad füstü vallahi diyor. Vallahi ben kazandım, vallahi ben başardım gibi bir anlamı var. Yani ne demek? Vallahi ben kazandım, vallahi ben başardım. O öldüren Cabbar diyor ki bir saniye ya, nasıl olur yani? Ben öldürdüm, o öldü. Nasıl o kazanmış olabilir? O neyi kazanmış olabilir? Bu şekilde gönlüne bir ateş düşüyor. Biliyor musunuz? O Cebbar bu ateşle o ateşin peşinden gidiyor, soruyor, araştırıyor, geliyor Medine'ye. Diyor ki ben böyle böyle bir hadise yaşadım, böyle böyle bir olay oldu da bu ölürken ben kazandım, ben başardım dedi. Allah aşkına bu neyi kazandı, neyi başardı? Gel dostum sana anlatalım diyorlar tabiri caizse. Etkileniyor bu durumdan. O zalim oluyor mübarek bir sahabe. Kıymetli kardeşlerim, şimdi ben size soruyorum. Cebbar öldürdü. Amir bin Füheyre şehit oldu. Hangisi kazandı? Hangisi başardı? Biz bugün bu gözlüğü takmazsak başarı dediğimiz şeyi çok farklı algılıyoruz. Para varsa başarı görüyoruz. Diploma varsa başarı görüyoruz. Önde koşuyorsa başarı görüyoruz. Dürüstlüğü her zaman başarı görmüyoruz. Az da olsa yetiniyor ama ahiret düşüncesi olan bir adam, biz bunu başarılı görmüyoruz. Ayşe teyze üç tane helal lokmayla, helal süt ile çocuk yetiştirmiş. Başka da hiçbir şey yok bu dünyada. Bunu bir başarı olarak görmüyoruz. Halbuki Allah indinde başarı neyse biz onu başarı görmeliydik. Neden göremiyoruz? Çünkü Allah'ın bak dediği yerden bakmıyoruz kardeşlerim. Bu Kur'an bir bakış açısıdır, bir perspektiftir. Bu Kur'an'ı alacaksın, onun bak dediği yerden bakacaksın. Birçok göremediğin, birçok seni bunaltan şeyleri o sana öyle bir açacak ki rahatlayacaksın. Mesela diyecek ki asa en tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrul lekum. Bazı kerih gördüğünüz şeyler var. Halbuki o sizin için hayırlı. Bazı sevdiğiniz şeyler var. Halbuki o sizin için şer. Bak ne yaptı? Bazı taşları yerine oturttu. Her şeyi istiyorsun ama her şey senin için hayır değil ki. Senin için hayrın ne olduğunu ben biliyorum. Bazı senin şer gördüklerinde hayır var. Bazı hayır gördüklerinde de şer var. E dolayısıyla bunlar ne yapıyor insanı? İnsanı rahatlatıyor değil mi? Çok çalışıyorsun, çabalıyorsun ama olur ya bazen çok da çalışsan, çok da çabalasan, hakkını da versen e her zaman neticeye ulaşamayabiliyor. Orada ne diyorsun? Ben elimden geleni yaptım mı? Yaptım. Bundan ötesi takdir kardeşim diyorsun. Değil mi? Ne yapıyorsun? Bu seni rahatlatıyor. Hem psikolojik olarak rahatlıyorsun, hem huzurlu bir hayat yaşıyorsun, hem dert edinmemen gereken şeyleri dert edinmiyorsun. E böyle yapınca da en akıllıcasını sen yapmış oluyorsun. Mesela bir başka açıdan baktığımızda Allah Celle Celaluhu verdim mi artar diyor. Verdim mi eksilmez diyor. Verenin malı korunur diyor. Yani Kur'an'ın bak dediği yerden bakan için vermek, fakir fukarayı gözetmek, karşılıksız bila bedel bu dünyada vermek insana kazandırıyor.
Kur'ansız bir bakış açısıyla baktığımız zaman böyle midir? Hayır efendim, eksiliyor. Kur'an diyor ki hayır, eksilmiyor. E şimdi biz burada hangi gözle bakacağız? Tabii ki Kur'an-ı Kerim nereden bak diyorsa oradan bakacağız. Yani kardeşlerim, eğer biz bu Kur'an-ı Kerim gözlüğünü gözümüze takmazsak, onun bak dediği yerden bakmazsak birçok şey önümüzde buğulanacak, göremeyeceğiz ve ahirete kör kör gideceğiz. Ve birçok şeyi anlamamış, idrak edememiş halde gideceğiz. Acizane bir kardeşiniz olarak diyorum ki gelin bu Kur'an'la hemhal olalım. Gelin bu Kur'an'a mesai harcayalım. Gelin bu Kur'an bize nereden bak diyor, oradan bakmaya çalışalım. Bu bir günde olmaz kardeşlerim. Tam manasıyla bu göz ne zaman keskinleşir? Ne kadar emek verdin, ne kadar çaba gösterdin, ne kadar onunla hemhal oldun, ne kadar onunla bir mesaiye girdin, o kadar o Kur'an-ı Kerim seninle konuşacak, o kadar gözün keskinleşecek, o kadar ufku görebileceksin. Yoksa, yoksa bugünkü gibi kör kalacaksın. Allah muhafaza etsin.